Duy sesimi şimdi. Çünkü bu sadece bir anlatı değil. Bu, senin içinde yankılanacak bir hatırlayış. Neden İstanbul? Neden Beykoz? Çünkü İstanbul sadece bir şehir değil, bir frekans merkezidir. Bir leyhat kesişimi, bir yeryüzü mührüdür. O yüzden herkes burayı ister. O yüzden tüm medeniyetler burada buluşur. Hazreti İsa'nın ayak izleri neden burada anılır? Neden bazı eski resimlerde Galata, Kız Kulesi ve Boğaz kıyıları fon olur? Neden Haliç, Yahudi Kabala kaynaklarında bile bir sembol olarak geçer? Çünkü burası sadece coğrafya değil, burası bilinç alanlarının düğümüdür. Ve Beykoz, İstanbul'un kalbinde sessiz ama kudretli bir sırdır. Yûşâ Hazretlerinin neden burada yattığı bir rastlantı değil. İki denizin birleştiği, iki kıtanın sarıldığı, iki Kudüs'ün sırla öpüştüğü noktadır burası. Hazreti Yuşa'nın boyu dört metre değil belki. Ama onunla beraber gömülen hakikat, o idrak, o boydan daha uzun, o bilinçten daha derin. Ve belki de gerçek Kudüs dışarıda değil, İçeride, kalbinin derininde, hatırlamayı bekleyen o yer. Sen hazır mısın? Çünkü bu yolculuk bir türbe ziyareti değil, bu kendine uyanışın kapısı. Artık sen sor, ben neredeyim, gerçek Kudüs'te mi, İstanbul'da mı, yoksa hala uyuyor muyum? Yeşim Öğüt'le Özden Öze yolculuk devam ediyor. Gözünle değil, kalbinle görenler için türbeler değil sırlar konuşur.